Aa, ne o kız? Gene selamsız sabahsız geçip gidiyorsun. Nerelerdesin? Ne zamandır uğradın yok. Ha? Heriften umudu kestin galiba.
Aa, olur mu hiç canım? Senin mucize ilaçların sayesinde boğaya döndü. Heh, hiç rahat vermiyor.
Ha bir de alay ediyor. Benim ilaçlarımın suçu ne kızım? Senin kocan umutsuz vaka.
Heh.
Hiçbir şey fayda etmiyor. Elden ne gelir? Ha, onun yüzünden mesleki şöhretim iki paralık oldu.
Ya.
Umutsuz vaka, umutsuz.
Belki de senin otlarının gücü Burhan'a yetmiyordur ha? Yani fazla mesai gibi filan yani.
Boş versene ayol. Bırak benim otları. O herifi tarlaya salıp otlatsan gene nafile. İflah olmaz.
O kadar emin olma. Belki de işler senin bildiğin gibi değildir ha?
Nasıl yani?
Yani ne bileyim yani belki de Burhan'ın başka bir sırrı vardır ha?
Bana bak Nihat, senin bildiğin bir şeyler mi var?
Aa, daha neler Sermet? O nasıl söz? Senin bilmediğini ben nasıl bilirim? Aa, aa.